Fotokopi.
Aynen.
Abi olmazsa silikon.
Yok oldu lan, manyak mısın? Dalga geçiyorum ben silikon diye.
Silik 9. Ya sen nasıl kıyıcı bir adamsın ya.
O hard kıyıcıdır oğlum o. Sen nasıl kıyıcı bir adamsın diye. <laughs> Harbi hardcore kıyıcıdır yani. Bir gün onunla bir hikayemiz var. Ben gördüm, şok yaşadım ya. Bundan okulumda bir arkadaş. Uzattım da çıplak çok gözükmüyor. Arkadaşlar aldığımız malzeme tabii ki de yerine oturmadı. Biz de kaynaklarımızı açaraktan deliğimizi karşılattık. Şu an kaynağımızı bitirdik. Üzerine demin bakmıştık, okey. Şimdi prepleri yerine getireceğiz. Zımpara tekrar astar boya. Boyayıp yerlerine oturtturacağız. Şimdi ikinci parçadayız. Şunu götürüp soğutalım mı Keks? Bitti. <coughs> Şurayı da temizleyeyim de bir parça şöyle atayım ya. Burada bir tane husabergimiz var arkadaşlar. Bunun makina darmadağındı. Ayrıca fotoğraflarla gösteririz. Bidonda geldi. 13 senedir toplanmıyormuş. Güzelce toparladık. Elektriksel tesisat eksikleri vardı. Bir sürü durumu vardı. Burası okuyucu SEM orijinalinde kokusana çevirdik. Standartta yapılıyor ama daha işlemleri devam ediyor.
Hocam kırmızı kabloyu kesersek patlıyor mu?
İki tane kırmızı var. Hangisi? <laughs> Yani bu arada biraz dağınığız ama şu an mesaideyiz.
<laughs>
Kanka zaten uzun sürdü, düzgün olsun.
Uf, düzen ferdi.
Aspimizi alalım. Ben bir geçelim süreyim onu.
Bu ne böyle ya?
Burada. Bunu sürmüyor musun?
Bu ne lan?
Evet. 2 saniye döndü, şöyle döneceğim seninle.
Abi bir şey eksik bunda.
Ona çok. Burada bir ufak makinemiz. Bu makinemizi bilen bütün arkadaşlarımız zaten eskiden beri. Kupaları olan 93 model minimal Polaris makinamız. Evet, asıl ikinci detay burada.
Abi bir şey eksik.
Arka ne eksik? Ne eksik? Motor eksik. Masalar eksik. Bayağı şey eksik. Bu da önceki şu içerideki motor gibi topladığımız Kawasaki gibi. Bunu yeni aldık arkadaşlar. 83 model su soğutmalı. Bloğumuz burada orijinal. Orijinal motor yoktu üzerinde. Bu da 10 sene falan olmuş herhalde.
Yatak döşek yatıyor gibi.
Adamın aldığımız kişinin garajında yatıyordu. Çantası çantaya koyup yolladılar. Şöyle şurada motoru gösterebilirsin eski üzerindeki Çin malını. Arkaya gene fotoğraflarıyla gösteririz de. Silindir piston bekliyoruz bunu arkadaşlar. Pistonumuz gelsin. Şase renginde boyayıp motoru üzerine atacağız. Bir yandan da burada katiyen bozması.
<laughs> Bak ya.
<laughs>
Bak. Bu ne? Katiyen bozması diyorsun. Bu ne? Kaç yıldır burada?
O orijinal 5 4. yılını tamamlıyor. Motoru toplanıyor. Tezgahtaki motorunun tezgahı çekti. Burada da yeni makinemiz var arkadaşlar.
Katiyen çarpması bu.
Kameraman kardeşimiz, kamera holder arkadaşımızın makinesi şu anda. <clears throat> Yan aksesuarlarını düşme demiri miydi?
Abi bu rengiyle koruma demiri de bu rengiyle göstermeyelim.
Neydi bunların ismi? Koruma demiri yok. Bu rengiyle de gene göstereyim. Birazdan boyayacağız zaten. Örneğini verelim de takarken gene bunu çekeceğiz. Bunu ayrıca yorum yaparsanız tanıtım videosu da çekebiliriz arkadaşlar.
GP
Daha sıfır. Kaç kilometrede?
160 NK 250.
160 kilometre. Oh, durumlar bu.
GP bak, GP kompozitin rezilliği.
Şeyini gösterelim. Evet, oturmuyor. Gel gösterelim.
Oturmuyor abi.
Bu tarafına mı bu yapmadığımız yer?
Tabii tabii.
Hemen gösterelim. Düzgün çekiver. Ha, iki deliği oturttuğumuzda üçüncü deliğin olayı bu arkadaşlar.
Bu mu?
Evet.
Buraya nasıl oturtuyor?
<clears throat> Görsel yeterli. Onun için kestik, kaynattık. Şimdi ikincisini yapıyoruz. İlkinin boya sökücüsü yapılıyor. Gel bakalım.
Abi Oğuz'u sansürlemek lazım ama ya.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Boya sökücü zaten direkt işe. Buna bir bez bulayım. Ben hemen bezle alalım onu. Su vurmayacağız mı onu? Su da vurabiliriz gerçi. <clears throat>
Ya daha o kadar niye kabartmadın?
Şey, boya çok dandik ondan. Hı hı.
Ha, ben aldım diye boyadandık değil mi?
Yok, hayır. Spreyle vurduğunda kurumadı ya bir de tam.
Bak.
Kuruyunca kabuk yapıyor. Evet, bugün nasıl olayı? Şuraya dön. Bak orada oturuyor. <laughs> Bugün nasıl olayı?
Gözlükler özel abi.
RB25 CC'mizi tanıtıyoruz arkadaşlar. Şu işlemimizi, kamera holder'ın işlemini bitirdikten sonra tanıtım videosuna çıkacağız hep beraber. Birazcık gazlayacağız. Bayağı da bir sene oldu hiç videosunu atmadık aracın. Bir senedir Yağız araca biniyor. Bursa'ya yerleşti. Bursa'da yaşıyor. Orada çalışıyor. Muayenesini de orada yaptırdı. Bir 2-3 ay oldu.
Bir dakika. Legal bir CC8 mi?
Legal.
<laughs> Bir de RB'li.
Yani aynen RB. Yolda gidebiliyoruz.
<laughs>
Her şey olması gerektiği gibi, ruhsat olması gerektiği gibi.
Bir şey diyeceğim. Kanala aykırı bir araç yalnız.
Kanala aykırı derken gaza basınca çok bir legalliği kalmıyor.
<laughs>
Şimdi birazdan onu da geçeceğiz. Güzel. Şurada dışarıda bir de Scrambler'ımızı çekelim mi?
Bir bakalım abi. O ne?
Bayağıdır video yapmıyoruz ama çalışıyoruz. Garaj durmuyor yani. Garajda durmuyoruz aslında bakarsan. Garajı da buraya taşıdık. Onu da saratmamız lazım.
Yeni tarzın güzel olmuş saçlar falan.
Teşekkürler.
Eski videolarda hep 3 numaraydın.
Aynen. 16 yılın değişimini <laughs> kendimize yaşatıyoruz. Bu da bayağı şu anda pismiş ama bunu da ayrı bir video olarak çekmedik. Instagram'da falan paylaşıyoruz arkadaşlar. Takip edenler görüyor olabilir. Bunun bayağı 3 haftadır bir sezondur diyeyim. Yani bu sezon canını aldık. Kendimiz topladık bunu. Bayağı bitikti. Bunun da muayenesine kadar çekme belgeli aldığımız bir araç. Komple toparladık. Bütün eksiklerini yaptık.
Abi bu plakalı değil mi direkt?
Bayağı pis. Bu plakalı aynen kankam. Buna yolda da bu bir de şey 2006 model.
Direkt bin git versiyon.
Aynen yeni model 2013'te traktör olarak geçiyor. Köprüden falan geçemiyorsun. Bunlar A2 ehliyetle sürülen eski model. Köprüden geçebildiğin, yolda kimsenin bir şey diyemeyeceği araçlardan yani.
Oo.
Polaris Scrambler 500 2001 model bu makine.
Şş. Caddeciler ayık olun.
Aynen teker makine.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en dandik boya.
Değil mi?
Abi bir şey diyeceğim.
Tamam.
O boyayı direkt değiştirme şansı açılmamışı.
Ya kullanılır o ya.
Ha,
Değiştirebilirsin. Tabii ki.
size lazımsa siz değiştirin.
Yok lazımdan ziyade git uğraşacaksan tamam gidip değiştirebilirsin.
Bana lazım değil.
Kullanma.
Ha, bu renk lazım olmasın size.
Tabii çirkin bir renk.
Benim derdim o. <laughs> Çirkinmiş yani.
Gerçekten çirkin.
Biraz boya sökücü bırakırsan çok sevinirim. O da yeter o kadar. Daha çıkmaz o boyalar kanka. O kadar o.
Nasıl çıkmadım, çıkıyor baksana.
Kanka o dümdüz olur. Sen onu bezle sil, o dümdüz oldu ya.
Ya bir gel bir yakından bak istersen Onur ya.
Kötü mü? Ya neden boya sökücü birazcık daha şey kullanacak?
Alırız abi, yok mu şeyde başka?
Bir tane vardı almadılarsa diye onu düşünmek istedim. <laughs> Bir tane vardan al burada.
Çünkü baksana alttaki orijinal boyalar çıkmaya başladı.
Tamam tamam.
Mecbur sürmem lazım. Diğerini boya sökücü yapmayacağım. Sadece köşesiyle uğraşacağım.
Yok daha dur.
Bu ama bütün prosesi göreceğiz şimdi burada abi.
Yanmıyor.
Baksana alttaki siyah boya da çıkıyor. Görüyor musun?
Evet.
Şimdi ben kazıyacağım.
Fırın boya demiştik buna da.
Fırın boyayı çıkartıyoruz aslında şu an altından. Yani mecburen çünkü astar atacağız bir daha. Neden yaptım biliyor musun? Şurada kaynak izi belli oluyor bak. Kaynak derken spiral yaptım şuraya, kalın duruyor orası. Astar kurtarmaz bir şey olmaz. Görünmesin abi, düzgün olsun.
Ben bir şey yapmıyorum zaten. Onurlara dedim kaynakları şey yaptılar ya. Tamam sıkıntı yok.
Ama bak takılacak gibi değil.
Değil.
Evet, takılacak gibi değil.
Hani bak gerçekten hani aldın evimin önünde yapayım dedin.
Bastırma olacak gibi değil.
Olacak bir şey değil. Hani bir ton küfür edersin.
Aynen. Bir ton can sıkıntısı.
Küfür kıyamet.
Ya millet bunu işte iade ediyordur kanka. Ne yapacak?
Başka markadan olur.
Aynen öyle.
Diyordur da bundan almayın.
<clears throat> İşin şey tarafı başka marka yok kanka.
Allah Allah.
Yakında çıkar o zaman.
Bir dakika ne? Ne? BM Fabrication buna da mı giriyor?
<laughs> Yok yok.
Yakında çıkar o zaman.
Bir bu kalmıştı zaten abi.
Kanka bu ve bu tarz şeyler yapılır yapılmasına da.
Bir dakika şöyle bir saniye alacağım. Boya var ya üzerinde, kaynatmak çok zor oluyor. Hadi tut artık.
Bırak bakayım tuttu mu? Tuttuysa görelim mi?
Bir bakayım ben ayarına.
Düzelteceğim orasını, sıkıntı yok. Sen ayarla onu. Çok oynama kopabilir. Ama doldurdum yani.
Çat diye kalacak.
Yok bir şey olmaz.
Bir bakalım.
Can we see?
Ya we can.
İlk şu ön çamurluğu parlatacağım abi.
Hangi?
Şey, sarı motorun bunun.
Ha şuradaki.
Aynen parlatıcı şey aldık ya.
Abi.
Beyaz spiral. Aynen buradaki abi. Görünmüyor şu an. Bunun şasisini de çekmedim. Çekmemiz lazım. Ha.
Tamam.
Kaldırayım mı?
Tamamdır abi.
Kaldırmayayım mı?
Hiç gerek yok. Onur al doldur.
Tamam gel abi.
Al doldur. En kötü nereden yapacağız biliyor musun boya sökücü onu? Şuraya kadar bak, tamam.
Tamam, anladım.
En kötü şuraya kadar yapacağız boya sökücü.
Tamam.
Yine mecbur.
Şunu nereden vereceğim? Önünden mi vereceğim?
Aynı yerden ver yine.
Şöyle yatır direkt abi, yatır önüme. Yatır yatır yatır. Tamam.
Abi cıvatalar burada.
Bir pul, bir civata, bir de mili vardı benimkinin.
Bir benim şeyi ayarlamam lazım, onu ayarlarız.
Thanks. Help me bro.
Bunlar alt şeyleri.
Tamam.
Şu zirzop'u.
Tamam pim. Hop. Tamam. Bir dakika geliyor.
Şu arka.
Tamam.
Öne çiftli demiştin.
Bunu takacağım arkasını.
Aynen. Bir dakika.
İyi dedin.
Gelsin. İyi.
Senin alyanın nerede abi? Dur orada.
O biraz yukarı doğru ayarla, biraz sıkması zor onu.
Aynen.
Sıktı mı?
Alyan alayım.
Sıkıyor değil mi? Evet, sıkıyor, geliyor Onur.
Çok sıkmayacağım. Yine oynayabilirim. Tamam.
Evet, bizim diğer buranın şeyi nerede?
Ki
Şunu bir tutar mısın Onur? Heh.
Tuttum.
Evet.
Yatırıyorum biraz.
Yok, yatırma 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 yatırma. Tutayım mı? Tut abi.
şey pimi şey o.
Pime burada pim koymadık ya diğerine de kanka.
Ha o dalgayı koymadık mı?
Aa, koymadık direkt öpsün diye.
Sen sıktırınca indireceğim ben. Sıkıntı yok.
Alyan nerede?
Yok. Olayı biraz öyle. Dur ben Yasin bir dik tut.
Tam sıktı.
Ben de.
Şey biraz indireyim.
Elini şey yapma da.
İndirmeyeyim mi biraz aşağıya?
Ha, basmak için.
Aynen, aynen. Ha, tamam.
Evet evet. Basabilirsin şöyle.
Tamam, ortalayayım.
Bir yere değmiyor değil mi? Lan yine burada boyası.
Değmiyor, hiçbir yere değmiyor. Hallederiz. Altı takmak. Ha, takıldı mı altı?
Taktım altıda taktım.
Tamam, iki taraftan takıp sıkıyoruz lokmayla o zaman değdirmeden.
Şimdi burayı bir sıkayım, oturtturayım. Arkayı sıkarsın.
Hı hı.
Biraz daha basabiliyor musun? Tamam, evet Onur, öyle tutabilecek misin?
Tutarım.
Sen açını yakalasın, ben bırak, ben tutuyorum zaten.
Sporcu musun be?
Az kaldı. Biraz daha. Tamam Onur.
Ver abi alyanı.
Al. Sadece şu alttakini biraz tıklayıp ayarlamam kaldı, o kadar. Aynen orada tamam.
Ah tamam.
Şimdi sadece şurası kaldı Onur. Şunu bir ayarlayayım. Çekiç nerede?
Burada.
Peki hemen burada.
Pardon.
Şuradan bir tıklayacağım ki.
Öbür tarafa mı? Ben buradan tutuyorum, geç abi. Nasıl?
Zımboş. Sonra cıvataları işaret koyacağım mı?
Koyalım.
Arkadan dönmüyor değil mi?
Şey gibi.
Bakayım.
Yok.
Dönmüyor.
Bir tek nazarlık yaptım bir tane beyler.
Güzel.
Vallahi yaptım. Yanlış.
Bir şey olmaz.
İmza imza nazarlık değil.
İmza. O kadar imza. Tam bırakın beyler, tamam.
Geçmiş olsun.